Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz Sen Çal Kapımı dizisinin sevimli oyuncuları Kerem Bürsin ve Hande Erçel'den. Gördüğünüz gibi Kerem Bürsin ve Hande Erçel sevimli köpekleriyle birlikte muhteşem bir foto paylaşmışlar. Evet arkadaşlar, çiftimizden gelen muhteşem fotoğrafları sizler için paylaşmaktayız. Gördüğünüz gibi ünlü çiftimizden her gün yepyeni paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Birbirinden güzel paylaşımları tüm sevenleri tarafından müthiş karşılanıyor. Herkes çiftimizi çok beğeniyor ve onları çok seviyorlar. Herkes dizimizin 9. bölümünü dört gözle bekliyor ve sabırsızlıkla izliyorlar. Evet arkadaşlar, dizimizden gelen muhteşem kareleri, en romantik görüntüleri sizler için paylaşmaktayım. Umarım beğeneceksinizdir arkadaşlar. Eğer videolarımı beğeniyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın.